Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün
Gangsta işi BMW inceliyoruz. 500 bin TL para koydum.
Evet arkadaşlar, az önce de dediğimiz gibi bugün Gangsta işi bir Türkiye'de eşi benzeri olmayan BMW inceliyoruz. Aracı tanımadan önce bir sahibini tanıyalım. Hoş geldin Adem abi.
Hoş bulduk kardeşim benim.
Önce bir seni tanıyabilir miyiz abi?
Adem Kılınç, Antakya'da yaşıyorum. Modifiye baronuyum. Yaptık bir şeyler ya elimizden geldiğince.
Abi araca geçmeden önce bir şu tarz düşünceler var. İşte arabanın koymuşsun, arabanın anasını gibi düşünceler var.
Ya bunları 10 yaş ve üzeri ergen çocuklar söylüyor.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Yapabilen varsa odur meydan, tüm Türkiye'de ila tüm dünyaya meydan okuyorum. E90 sayfalarında bir numaralan bir araba. Yani milletin lafıyla iş yapmıyoruz ya biz. Gaza gelmiyoruz. İcraata dökülmeyen hiçbir lafa itimatımız yoktur.
Peki abi, o zaman yavaştan araca geçelim.
Evet.
Aracın kaputunda farklı bir kaplama yapılmış.
Evet.
Bunun hakkında bilgi verebilir misin abi şimdi?
Benim arabam motoru yüklü. 350 beygir bir gücü var. Bu yüzden biz dedik hani motorun içten görünümünü dışa yansıtalım. O yüzden böyle bir kaplama yaptım. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum.
Peki abi fardan devam edelim. Farda bir değişiklik var. Hani diğer E90'larda ben görmedim böyle bir şey.
Evet. Aynen.
İlk defa sen de.
Diğer E90'larda böyle bir araba zaten görmeniz pek imkanı yok gibi.
Evet. Fara.
Yani farları da kendim yaptım. Ben kendim yapıyorum.
Hı hı.
Kendi tasarımımı yapıyorum. Hani sağdan soldan görerek hiçbir araba yapmadım bu zamana kadar. Bundan önce zaten görüyorsunuzdur şu an G plaka Jetta'm vardı, Focus'um vardı. Daha saymadığım bir ton arabam vardı. O zamanlar tabii Facebook, Instagram yoktu. Hepsini kendi tasarımım ya.
Ondan sonra tampon ve tampon eki var.
Evet. Ya bu eki daha önceden Jetta'ma yapmıştım. Çok beğendim. O yüzden BMW uyguladım. Beğenenler var, beğenmeyenler var. Herkesin kendi görüşü. Ben çok beğeniyorum. Kendi arabam olduğu için.
Peki abi 350 beygir dedin. Motora ne gibi şeyler yapıldı? Bahsedebilir misin?
Arabamda Stage 2 yazılım var. Maslak'tan turbo yaptırdım. Interkolümü büyüttüm. Yağ soğutucusu yaptım. Bu tarz değişik şeyler yaptık. Ufak tefek oynamaları var tabii ister istemez.
Peki toplam ne kadar maliyet oldu bu ön tasarımın?
Ön tasarımın yani rakamını söyleyemem. Yani nereden baksan yine bir 10 bin lira yakın para dökmüşümdür ya arabaya. Motoru zaten başlı başına turbo 8 bin lira arabanın.
Evet.
Bilenler bilir. O tarz.
Jantı görüyoruz. Jant. Önceden bu jant yoktu. F10 jantı vardı araçta.
Aynen. Herkeste olan bir jant vardı.
Evet.
Ben bu şekilde önden 10 offset, arkalar 12 offset bir jant kullandım. Otturana kadar canımız çıktı.
Evet.
<laughs> Baya, aynen bayağı uğraştık.
Çekime yetişmeyecekti hatta araç.
Ufak tefek daha eksiklerimiz var. Jantlarda kroma yapacağız.
Evet abi, jantlardan bahsettik. Bunun maliyeti ne oldu peki bunları?
6500 liraya bana jant lastik oturdu. Lastiklerim 0. Önler 225 35, arkalarım 265 30 19 kullandım. Her baba yiğidin harcı değil. Bu şekilde oturabilen varsa yine meydan okuyorum. Çok linç yiyeceğim biliyorum. Varsa buyurun, babası bende.
Evet abi, aracın yavaş yavaş şöyle gövdesine doğru geçelim. Bir ayna kapağı var.
Evet.
Yani
Etiket Tuning Mehmet abimden sağ olsun hediye olarak gönderdi.
Hı hı.
Ayna kapaklarımızı.
Ardından yine bir lip.
Aynen, kendi tasarım olduğu için ön lipim, yan lipim, arka lipim hepsini ben kendim yaptım.
Peki abi, aracın içinde ne gibi değişiklikler yaptın, bahsedebilir misin bize?
Orijinal bir parçası yok. Her şeyini <laughs> kendimiz değiştirdik yani. En ufak bir parçası kalmadı eski halinden. Şu an ekranlara geliyordur büyük ihtimalle eski hali.
Evet.
Bayağı emek döktük ya. Bayağı para harcadık. Herkes diyor ya 30 bin lira ses sistemi yaptım, 50 bin lira. Ben bu arabaya 500 bin lira para harcadım. İki tane araba parası yatıyor burada.
500 bin lira harcadınız yani.
500 bin lira para harcadım, buyur. Abartmayı seviyoruz ya, herkes yapıyor. Buyur, ben 500 bin lira para harcadım buna.
Evet.
Şahin'im Doğan'ım yok Allah'a çok şükür. BMW'm var, artı bir tane ondan var. Buyurun.
Evet arkadaşlar, şu anda aracın arkasına geçtik. Aracın arkasını tanımadan önce abi şöyle bir sorum olacak sana. Sevenin kadar sevmeyenin çok var abi. Ama cidden sevilecek bir insansın. Bunun sebebi ne abi ya?
Ünal Turan'ın da arkasından konuşurlar.
Evet.
Derler ya, bir laf vardır. Padişahın arkasından çok çakal konuşur. Ben icraat adamıyım ya. Ben konuşmam, yaparım. Yaptığımı da ister istemez her yere tanıtırım. Yani bunu ister istemez kimse çekemez ya. Yani kim yapmış ki bu zamana kadar Gangsta işi bir E90? Bana gösterin. Yani biz ne bileyim bedel ödüyoruz ya.
Evet.
Ben kalkıp da iki tane ceza fotoğrafı atıp 132 lira diye bedel bedel de sağda solda gezmiyorum ki. Ben işimin hakkını yaptığımı düşünüyorum ya. Ben yani harbi bedel ödedik. Bu araba için, daha önceki arabalarım için sağda solda yani aklınıza ne geliyorsa ben bedelini ödemişimdir ya. O yüzden sevmeyen insan illaki çıkacak. Her şeye yorum yapan insanlar var. Biliyorsunuz Türkiye burası. Ben bu arabayı yurt dışına götürsem ya millet içine düşer.
Çamur atmayı. Evet.
Çünkü yurt dışı E90 sayfalarına veya başka bir yerlerine bakın. Şu difüzörü olsun, arka tarafı olsun. Yani bunlar zaten yurt dışı işi.
Evet.
Niye ben videonun en başına dedim ben size Gangsta işi BMW. Yani bunu yapabilen yok. Herkes alışmış, örnek veriyorum şimdi Hondacılar linç edecek beni. Ön kafayı basıyorlar önüne bilip veya ben E90 kasadan bahsedeyim. Ben bu zamana kadar E90 kaç tane sayfası varsa girip bakmışımdır. 3.35 jantını takıyor adam. Ön kafayı basıyor, önlerine başlanan coil'i çakıyorlar. Bir örnek, bir arası ayna kapağı bitti. Ya modifiye bu değil. Modifiye dediğin zaman sen emek vereceksin ya, her şeyine bir şey yapacaksın. Orijinal parçası kalmayacak. Yani tamam bazı şeylerin ister istemez bokunu çıkartacaksın. Ya bu zevk işidir. Yapacaksın ya, hani sen bunu kalkıp da 3.35 jantını takıp, ben örnek veriyorum 3.35 yani üzerine almasın herkes. Yani eski kasa ondan bahsedeyim. IS kasanın ön kafa orijinal teneke jantın üzerine ön kafayı basıyorlar. Öne bir Type örnek, tamam modifiyeli arabam. Böyle bir şey yok ya. Modifiye kavramı çok basit. Ben her zaman örnek aldığım tek bir insan var, Ünal Turan. Abi adam hakkını veriyor ya bütün arabalar. Bak hiç kimse sevmez o adamı.
Evet.
Bu Ünal Turan'a ne zaman girsem TikTok'ta herkes Ünal Turan'a meydan okuyor. Siz neyin meydanını okuyorsunuz ya?
Evet.
Adam yapıyor abi. Ben mesela bir resim atıyorum, bir şey atıyorum, altına yazıyorlar.
Budur şudur. Tamam beğenim var, Allah var, hani herkes çok beğeniyor. Beğenmeyen insanlar biraz cahil kesim ya. 13-14 yaşındaki çocuklardır bilmiyorum. Yani beğenmeyen kendi bilir kafasına göre. Ben kendim bedel ödemişim. Emek etmişim bu arabaya. Beğenmek zorundalar. Geçsinler bu ayakları ya. Varsa yapabilen varsa buyursun ya.
Yani benim söylemek istediğim bir şey var. Yani yurt dışında görseler hani bu tarz bir şey. Oo çok güzel.
Aynen öyle.
Ama Türkiye'de olunca nedense bir çamur atmayı seviyor bizim insanımız.
Aynen öyle.
Hani
Çekemiyor abi, çekemiyor. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Çekemiyorlar.
evet, yani emek var sonuçta arkadaşlar. Emeğe saygı diye bir olay olmalı bence. İnsanımız işte çamur atmayı seviyor.
Abi her zaman bir şey söylerim, kalbini bozan kendini bozar.
Şimdi abi diğer bir sorum şu. Herkes diyor ki bu adam ne iş yapıyor? Nereden geliyor bu para?
Çalışmıyorum ya.
Yani herkes merak ediyor.
Yani geziyoruz Allah'ın izniyle yani. Geziyoruz. Haram, hiçbir şekilde haram yemiyorum. Kazanıyoruz ya. Kimseyi ilgilendirmez. Dediğim gibi çekemeyen arkadaşlar bu soruları sorar. Merak etmesinler. Abi Allah derler ya, kalbine göre versin herkesin.
Evet abi, o zaman bu güzel soruları da sorduktan sonra şöyle aracın arkasından başlayalım. Bize yavaş yavaş anlatır mısın abi? Şu bagaj cam üstünden başlayalım.
Aynen.
Yavaş yavaş bizlere anlat abi.
Üstad Ünal Turan diyor ya. Orijinal, orijinal, orijinal. Ben de şöyle söyleyeyim. Farklı bir arabanın, farklı bir arabanın, farklı bir arabanın, farklı bir arabanın, farklı bir arabanın. Yani neyini sana sayayım? Şuşalar farklı bir arabanın. Şunları açayım. Bak, farklı bir arabanın. Bak içerisini görüyor musun?
Evet.
Yani farklı bir araban derken nasıl şöyle söyleyeyim. Hepsini kendi göz kararıma göre kendim yapa yapa, yapa boza, yapa boza yapmışımdır. Yani nedir o? Bu hiçbir E90'da göremezsin.
Evet, ben hiç görmedim.
Şunu hiçbir E90'da göremezsin. Arka difüzörü hiçbir E90'da göremezsin. Arka stop kaplamasını, arka difüzörü, egzoz çıkıntısı, yüzlük krom yapmışım. 1100 lira para vermişim buradan. Egzoz Cilet abime selamlarım olsun. 1100 lira para vermişim. Adamlar ne yapıyor? 40-50 liraya 100 liraya bir tane egzozcu alıyor, takıyor kendisine.
Evet.
Ha tamam işte egzozucum da var benim. Abi öyle bir şey yok. Benim bütün arabalarım, size şöyle söyleyeyim. Hangi arabama bakarsan bak, tamam hepsi bozulmuş olabilir ama ben hiçbirini satmak için yapmıyorum. Ben alıp satıcı olsam hemen 400 lira 300 lira egzozcu takarım arabama. Bir tane dandik normal bir jant takarım kendisine. İkinci el çıkma lastik takarım. Bak lastiklerimi gördün zaten.
Evet.
Hepsi sıfır. Yani kimse bunu yapmaz. Önceki lastiklerim de sıfırdı. Verdim jantçıma, bunları aldım. Sıfır lastik aldım kendisine. Ben bunları satmak için yapmıyorum. Binmek için yapıyorum. Bak her zaman yazıyorlar bana. Instagram üzerinden, TikTok üzerinden, her yerden bana yazıyorlar. Abi satlık mı? Abi diyorum satmıyorum arabamı. Hani ne olur? Bedelini ödeyen derler ya, öyle bir şey yok. Ben arabamı sattım, çok ucuza verdim mesela Jetta'yı.
Evet.
Ben 3'e 5'e bakan bir insan değilim. Ben keyifçi bir adamım. Ben keyfime göre yaparım, gezerim. Çekemeyen konuşur. Herkes kafasına göre ya. Ben çok memnunum arabamdan ya. 180 binde bir parça boya var. Arka bağış kapağımda yarım parça boya var. Hatasız boyasız. Yani bu şekilde böyle kimse cesaret isteyen bir iş. Bak ben bu çamurlarını açmışım mesela. Bu arabanın gördüğün gibi.
Evet.
Yani ne bileyim ya, ben derler ya keyifçi bir adamım.
Bu arada abi arabanın boyasından bahsederken bu araba siyah değil. Yani
Siyah değil. Bu araba individual paket. Bilen bilir BMW'si. Araba mor benim.
Karanlıkta siyah, gündüz mor oluyor araba. Yani yakından çekerseniz belki görebilirsiniz.
Evet, güneşte çok belli oluyor böyle yakından bakılınca.
Evet.
Abi bu arada az önce bedel demişken yani bu arabaya ne kadar ceza yediğini tahminen şöyle bir söyleyebilir misin bize?
Bu araba 3 kere durduğu yerde men oldu. Bak bende egzoz yok.
Evet.
Bakabilirsiniz, egzoz uçlarım aktif bile değil.
Evet.
Ben bizim Antakya'da polisler pek beni sevmez. O yüzden egzozlarım aktif bile değil. Ben bundan kaç kere bedel ödemişim. Bunun 1228 liraydı o zaman cezası. Bunun ben cezalarını ödemişim. Girin bakın istiyorsanız. Instagram üzerinden herkes bilir. Tanıyan tanır. Yani eski Jettam'da ben her hafta bir tanesi bakma bana takmıştı. O zaman 132 liraydı bunun bedeli. Her hafta 132 lira. Her hafta 132 liraya yapıştırıp yapıştırıp gönderiyorlardı.
Yani ortalama bir şu arabaya modifiye kadar da bir ceza harcam.
Ben ceza ödüyorum ya. Ya sıkıntı yok ya. Devletimiz sağ olsun diyeceğim de yani kusura bakma bir yere kadar ya. <laughs> Yani biraz bu konuyu biraz gevşetmek gerekiyor aslında.
Şimdi abi aracın dışından bahsettik. Araçta bir ses sistemi var. Bunu bir görebilir miyiz?
Ha bundan da meydan okuyayım ya.
Tabii.
Değil mi? Bmw 90 kasaya böyle bir ses sistemi vacip iptal yapabilen varsa buyurun. Onu da söyleyelim gel.
Evet abi, şimdi ses sistemi konusunda seni dinliyoruz.
Ses sisteminde çeşitli rivayetler var. Biri diyor ki 20 bin lira para koydum. Biri diyor 50 bin lira para koydum. Madem öyle ben de 300 bin lira para koydum. Madem abartacağız.
Evet.
Buyurun, işin abartısı 300 bin TL ses sistemine para koydum. E90 kasaya. Sadece 4 tane kapımda mit var benim. Artı şurada panzotumda mitlerim var. Artı buramda mitlerim var. Millet 2 tane kapısına Midranger koyuyor arabasına. 2 tane şurada görüntü olarak Midranger koyuyor arabaya. Hadi ben şöyle yaptım, ben şöyle bedel ödedim, ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Geçin bunları ya. Adam akıllı arabanızı tanıtın ya.
O zaman buradan Türkiye'ye meydan okuyorsun.
Ya Türkiye'de ben dünyaya meydan okuyorum ya. Varsa yapabilen buyursunlar. Gangsta işi BMW buyur. Hodri meydan ya.
Abi mesela bu difüzörü Türkiye'de hani benim gördüğüm kadarıyla kimse beğenmiyor.
Beğenmeyebilir zaten, Türkiye'de sadece bende var.
Egzoz başlığı yani. Evet.
Ben kendim yurt dışından göre göre yaptım. Egzoz başlıklarım işte gördüğün gibi yüzlük krom, az önce de bahsetmiş gibi. Yani ben yurt dışı işi ya. Ben Türkiye'yi artık açtık derler yani. Türkiye'deki yapılan arabaların hepsi bana çok sade geliyor.
Evet.
Ya gerek yok ya, biraz hani çağa ayak uyduralım ya. Dediğim gibi hani az önce daha bu konuyu konuştuk. Ön kafayı bas.
Evet.
İki tane flap tak arabaya, bir ayna kapağı, tamam modifiye. Geçin bunları. Bunlar modifiye değil abi. Bu sadece makyajdır arabaya. Alsatçıların işidir bu. Bana öyle geliyor.
Evet.
Emek vereceksen bu şekilde emek vereceksin. Buyur. Emek görsünler. Benim başka söyleyecek hiçbir şeyim yok yani. Ben gerçekten bedel ödemişim. Ben kendim gerçekten kendi kafama göre kendim dizmişim. Bundan bütün önceki arabalarım. Ben o yüzden bu kadar seviyorum. Sevmeyenler emin ol daha önceden bir imzam vardır.
Evet.
Onlara artık neresine Konuşmak istemiyorum buradan. Neresine iyi biliyorlar. Ben onlara imza atmışımdır da beni çekemiyorlardır. Bu videoyu da herkese paylaşacağım özellikle. Görsünler. Bedel nasıl oluyor, emek nasıl oluyor görsünler. Öyle azar araba alıp bir tane jant takıp bedel olmuyor ya bu işler. Bu işleri bile sıfırdan yapacaksın. Şu an yayına gelmiştir tekrardan. Benim ilk aldığım haliyle şu anki hali arasında dağlar kadar fark var. Yapabilen varsa buyurun.
Araba full orijinaldi yani aldığında hiçbir şey yoktu.
Aynen öyle. Hala da orijinal bir bağış kapağımın şurasında boya var. Kimse yani şey yapamaz ya. Neden ona? Bu kadar para koymaz ya. Bir arabaya gömmez. Ama sen bu işin zevkindesin ya.
Sen zevk kısmındasın.
Tabii ya sen zevkindesin. Yapacaksan adam akıllı yapacaksın. Bedelini ödeyeceksin. Birilerinin birkaç video izledim. APP plaka taktım kendisine. Vay amına koyayım 100 lira lan. Nerede cüzdanım arabanın içine atayım şöyle 100 lira yani ne bileyim.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bizi kırmayıp Adem abi konuk ettiği için çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Her zaman baş tacısınız her zaman.
Aslında ilk başta biz Adem abiyle başlamak istedik ama koronadan dolayı başlayamadık. Şimdiye kısmetmiş. Maşallah emek dolu bir aracı var. Videomuz da emek dolu oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada video dediğimiz gibi fikirlerinizi aşağıya bekliyoruz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.
Tabi tabi yapıştırın ya. Ne kadar beni sevmeyen çekemeyen insan varsa altına yapıştırsın. Tek tek inceleyeceğim, tek tek ziyaret edeceğim hepinizi.
Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.